Kal benimle. Tut sokaklarımdan, gez beni. Saçını sal, gülümse. Üstümü ört, yanıma kıvrıl, uyu. Her adımın derinlerinde yer bulsun. Aşk olsun. Hata yapsam da öp beni. İşkence yap bana. Bir sevi işkencesi olsun bu. Kal benimle. Tut sokaklarımdan, gez beni. Saçını sal, gülümse. Üstümü ört, yanıma kıvrıl, uyu. Her adımın derinlerinde yer bulsun. Aşk olsun. Hata yapsam da öp beni. İşkence yap bana. Bir sevi işkencesi olsun bu.